Hep Muhammedi ahlakı istiyoruz da, değil mi? Efendimizin ahlakını. Evet, Efendimizin ahlakında bütün peygamberlerin ahlakı mevcuttur. Onların sergiledikleri duruşlar hepsi Efendimizin halinde, kalinde, tavrında mevcut. Bu kadar istememize rağmen Sultan Enbiya'nın ahlakıyla ahlaklanmayı bu kadar istememize rağmen ufak bir şeye maalesef tahammül gösteremiyoruz. Yandım yandıma düşüyoruz. Kapı bırakmıyoruz ki Cenab-ı Hakk'ı şikayet etmeyelim adeta. Kapı kapı gezip Allah'ı şikayet ediyoruz. Ya hocam öyle değil. Ya sen ne dersen de canım. Hani demiş ya, cemaat ne derse desin, imam bildiğini okur. Meselenin yorumu böyle. Hakikate göre bu. Evet. Bu hakikate göre böyle. Edep etmişler. Edep etmişler. Cenab-ı Hakk'ın bize sır olarak verdiği bir şeyi biz nasıl gidip ağyar ile, başkalarıyla bunu nasıl paylaşalım? Hak bize güvenmiş ve emanet vermiş. Öyle görmüşler. Belaları baldan tatlı görmüşler.